Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikteyiz gene. Yanımda bu sefer Metin var. Uzun zamandan sonra, evet uzun zamandan sonra Metin yanımda oturuyor.
Yoktum. Tekrar geri döndüm.
Tabii bin sekseni görünce mıknatıs gibi geldi buraya.
<laughs> Haberini aldım, dedi ki Metin, e, Orhan abi mesaj attı bana sağ olsun dedi.
<laughs>
bin seksen geldi. E, bunun hakkında bir video çekelim.
Geliyor musun?
<laughs> Aynen. Duyduğum gibi sabah uyandım. Rüyama hatta girdi. Rüyama falan girdi. Sabah kalktığım gibi geldim arkadaşlar.
Rüyanda ne, ne girdi rüyana?
bin seksen girdi abi rüyama.
Nasıl girdi?
<laughs> Güzel girdi. Vallahi.
Tamam acı yoksa sıkıntı yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Şimdi Metin'cim, e, bunun nesine bakacağız? Bu videomuz bizim müş-, müşteri diyorum ya. Bu videomuz bizim abonelerimize ya da izleyicilere neyi öğretecek, neyi hedefliyor?
Neyi hedefliyor abi?
Bir, kutu açılımını hedefliyor.
Evet.
İki, kartın özelliklerini hedefliyor.
Evet.
Üçüncüsü bu videodan sonraki videoda da oyun testlerini hedefliyor. Doğru mu?
Doğru abi.
Oyun testlerimizdeki oyunlarımız nelerdir? Bir Witcher, iki G T A beş, üç Overwatch var, dört Heroes of Storm olursa oynayan vardır.
G T A beşimiz var. Overwatch'umuz var. Başka ne var?
Hani ee, oynayan vardır işte, öyle uzatmayalım.
Oynayan vardır.
Aynen, oynayan vardır.
Yoksa da videolarına baksın, bir de buna baksın ondan sonra.
<laughs> Aynen. Hani en azından fikir sahibi olması açısından bir inceleme yapacağız.
Evet.
O da bu videomuzdan sonraki videoda arkadaşlar. Onu göreceksiniz.
Ve abi çok önemli bir şey var. Değinmek istiyorum.
Tabii ki de değil.
Bu kart abi gerçek.
Evet.
<laughs> Bu kart gerçek.
Bu kart gerçek arkadaşlar. İnsanları kandırmıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar kartın gerçek olduğu şöyle bak, kutuyu da bak çeviriyorum hani.
Evet. <laughs> Bu sefer e, firma bir saniye değil, istediğiniz kadar <laughs> zaman kullanabilirsiniz dedi.
<laughs> Kutu. <laughs> Aynen. Hani al sizin olsun dedi yani firma.
Duruyor, duruyor abi zaman.
İyi dedik biz de. Arkadaşlar elimizde Zotac var. Nvidia Zotac bize uygun gördü.
Ha, Zotac.
Şimdi buradan şunu diyecekler. Nvidia sponsor olmuş falan. Keşke öyle bir şey olsa.
Keşke olsa da değil.
İleride olacak ama kısmetse. Görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii hemen de olmuyor. Şimdi hemen biz bunun yüzeysel özelliklerinden bir bahsedelim Metin.
Evet.
Bu ne olsun? Şu şekilde bir şey söyleyebiliriz. Şimdi bunda kaç CUDA core'su vardı? İçerisinde bulunduğu iki bin beş yüz altmış e, CUDA core'a sahip.
Hı hı.
Artı sekiz gigabayt G D D R X diyoruz.
G T D X.
sekiz gigabayt G D D R X beş, daha doğrusu G D D R beş e, RAM bulunuyor arkadaşlar.
X. RAM
Bunun bir alt modelinde, yani G T X bin yetmişte sadece G D D R beş, şu anki seviyeyle aynı bir e,
beş. Evet. Yani dokuz yüz serisi de daha doğrusu aynı.
aynı RAM e, ön belleğini kullanıyor diyebilirim. Ön belleğini de değil, teknolojisini kullanıyor diyebilirim.
Aynen.
Peki X ile beş arasında ne fark vardı?
İki katı bir fark var diye biliyorum ben.
İki katı bir fark yok. Aslında o sadece yazılımla iki katına geçirilen bir fark ama ortalamaya bakacak olursak yüzde hani ellilik, yüzde kırklık bir e, paralel hız farkı da değil aslında. Erişim süresi farkı diyelim.
Erişim süresi var.
Böyle bir fark var arkadaşlar. Yani çok fazla takılmanıza da gerek yok ama tabii ne var? İşin aslı şu. Şu an elimizde altında duran şey Nvidia'nın amiral gemisi. Şunun üzerinde bir gemi yok herhalde.
Evet. Yok, şu an yok.
Yani Ati de ataklar yapıyor. G T X dört yüz seksenler, dokuz yüz yok dört yüz doksan X'ler, R X, R X serilerinden bahsediyorum.
dört yüz R X, evet.
Yani dört yüz seksen derken G T X'lerden çıktı. R X diyecektim.
Yani şu an onlar bile buna yetişemiyor. İki tane R X dört yüz seksen alınacak da, Crossfire yapılacak da.
Evet, evet. Onun için ayrı power'da, o da bu da.
Heh, onun için zaten şu anda bilinen haberler ve sizin de bildiğiniz gibi e, A T I'nin R X serilerinde şu anda bir e, fay hattı patlaması yaşanıyor. Bu nedir?
Aynen.
R X serilerinin voltaj sorunu, anakart üzerindeki P C I Express slotlarından yüksek voltaj çekmesi vesaire. Bunlar şu anda e, bizim A M D'ye <clears throat> böyle bir çekimser bakmamıza neden oldu. Tabii bu da Nvidia'ya yönelmemizi sağlıyor.
Her zamanki gibi yani.
Şimdi bu G T X binli serilerde neyi hedefliyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? V R Gaming, e, yani artık Virtual Reality, Reality, Virtual Reality e, dediğimiz sanal gerçekçiliği oyunlara empoze edip oyunculara sunmayı hedefliyorlar.
V R. Sanal gerçeklik. Şurada hatta V R ready.
Aynen.
V R için hazır.
V R Ready diye direkt yazıyor. Arkadaşlar artık yeni teknolojilerde bunlar yer alacak.
Evet.
Eskiden işte ne vardı?
Ne var?
Ee, H D Graphics falan.
Aynen. H D istiyorduk.
Hatırlıyor musun? Yani ha işte şimdi onlar bitti artık. Yani böyle yeni yeni şeylere
Artık dört K'ya falan da geçtik diye kutumuzu hatta bakalım abi önüne.
kutumuzu açalım artık.
Çok güzel kutu ya.
Bakayım. Çok güzel.
<laughs> Çok güzel kutu ya.
<laughs> Çok güzel yapmışlar.
Arkadaşlar bunu alın böyle ya sarılın yatın buna.
Arkadaşlar Zotac şöyle bir şeyi var.
Kullanmayın.
Bir şeysi var. Ee, Zotac iki yüz elli altı bit diğer bin seksenler gibi. bin altı yüz yedi megahertzlik bir core clock, yani işlemci hızına sahip. Bu boost'la birlikte ihtiyaç duyduğu zaman bin yedi yüz otuz üç megahertz'e kadar çıkabiliyor. on gigahertzlik RAM'lerimiz var. İçerisinde on gigahertzlik RAM var ya. Düşünebiliyor musunuz?
Önce
Sonracıma işte hani sadece şunları söyleyeyim dedim ben size. Olay bu. Şimdi bir de on altı nanometre, bunu unutmamak lazım.
Bir daha abi arkadaşların aklına bir şey takılmış olabilir. Şimdi sen dedin ki Zotac dedin iki yüz elli altı bit dedin.
Hı. Diğerleri de evet.
Şimdi bu bin seksen. Koskoca bin seksen diyorsun. Amiral gemisi diyorsun. iki yüz elli altı bit diyorsun. Ve abi e, e, A M D'nin dört bin bitlik kartı var. Nasıl bu daha iyi değil şimdi?
<laughs> Hiç o bit olayına girmeyeceğim.
<laughs>
Onu bir sonraki videomuzda açıklarız.
Tamam.
Çünkü çok uzatırız. Arkadaşlar da sıkılır.
Tamam.
Hiçbir farkı yok çünkü oyunlar şu anda dört gigahertzlik bir şey istemiyor arkadaşlar. Daha doğrusu dört gigabaytlık bir bitli bir oyun yok yani, öyle söyleyeyim size. Ee, ileride ne için kullanıldığını ve onun neden lazım olduğunu size anlatacağız.
Şöyle kenara koyalım kutusunu, mükemmel kutuyu.
Şimdi arkadaşlar kutu bu. Kutu çok basit bir kutu.
Evet.
Şöyle açıyoruz. Bakın.
Şurada parlayan bir Zotac yazısı var.
Evet. Onun haricinde başka bir şey var mı? Yok.
Başka köpük var.
<laughs> Köpük.
Yavaş yavaş bu da çakma çıkacak şimdi.
<laughs> O arkadaş gene gelsin buraya, gene gelsin.
<laughs>
Evet, köpüğü açtık. Köpüğü kaldırdık. İçinden ne çıktı arkadaşlar biliyor musunuz?
Kendi.
Şöyle bir postane zarfı gibi zarf çıktı. Üzerinde böyle Zotac yazıyor.
Evet.
Şöyle dökelim. İçinden bakalım neler çıkıyor. İçinden diyor ki The Solid Choice, yani katı seçenekler gibi bir şey oluyor herhalde yani. Evet. Aynen. The Solid Choice, katı seçenekler.
İlk defa Zotac kutu, kutu açılımı yapıyorum biliyor musun? Hiç Zotac kartım olmadı daha önce.
Öyle mi? <laughs> Bizim çok oldu da işte ilk defa açıyoruz. Neyse. High Speed Cache, cache belleği beş yüz on iki megabayt. Bu Zotac bir şeyinden bahsediyor, bir ürününden bahsediyor.
Evet, farklı bir ürünün reklamını yapıyor aslında kartı.
Ne diyor? N V M E P C Express Generation üç dört kartı birbirine bağlayan bir e, Solid Drive diyor.
Hmm.
Solid State Drive. Yok be oğlum be.
Neymiş o?
Bu neymiş biliyor musun? Bu bildiğin S S D'ymiş lan.
Neymiş?
<laughs> Aynen.
Kendi S S D'sinin reklamını mı yapıyorlar kendi kartı için?
Aynen. Neyse. Bildiğin S S D. Solid State Drive yazıyor yani. S S D demek oluyor.
Evet.
Şimdi Quick Installation Guide var. Yani e, işte özelliklerini tanıtan kitapçık.
User Guide tarzı. Bir tane driver, e, D V D'miz, C D'miz var.
İçerisinden
Bir de çok önemli, bizim kullanıyoruz gerçi biz. Sticker var.
sticker'ımız var.
O bizim için önemli. Kasaya yapıştırıyoruz. Güzel duruyor yani.
Yani kasayı değiştirdiğin zaman mıştık ama.
Aynen.
Neyse.
Ve arkadaşlar e, köpük var.
Sonra kartımıza geçelim. Köpük.
<laughs>
Kartın yanında ekstradan çıkan kablo vesaire falan filan var mı diyecek olursanız bizim kutudan çıkmadı arkadaşlar.
Çıkmadı. E, ta evet.
Şöyle gösterelim hatta. Al işte bomboş kutu abi. Ha, böyle bir kutu. Bir dakika, altına falan bir şey saklamış olabilirler mi diye. Orada da bir şey yok.
Orada da bir şey yok.
Yok yani, yok.
Bir şey yollamamışlar.
Ko- koymayan insan koymuyor yani. Bak bir dakika.
Yani tanıtım için yollandığı için abi ürün ondan da olabilir. Bilmiyorum, hani direkt sıfır olarak açmadık çünkü biz kutuyu. Geldiğinde açılmış hani e, vaziyetteydi zaten.
Ya ondan da olabilir.
İnceleme için yollanmış bir üründü.
Ya olsa olsa ne olabilir ki? Olsa olsa içine iki tane power kablosu koyacaklar yani.
Bir kablo. Molex kablosu dönüştürücü koyacaklar.
Olacak şey şu.
Ve Founders Edition G T X bin seksen Zotac model elimizde abi.
Aynen. Şimdi onları yakın çekime arkadaşlara izlettireceğiz ama e, bunu videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlara.
Evet.
Dolayısıyla biz şu anda bakalım nasıl kokuyor. Karpuz gibi kokuyor. <laughs>
<laughs> Vallahi çok güzel kokuyor abi. Kokusuna hayran kaldım.
Evet, çok güzel.
<laughs> Yeni kokuyor.
Siyanür kokuyor arkadaşlar.
Yeni yeni P C şey e, kart kokuyor.
Tamam. Ona, ona siyanür deniliyor işte.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şurada altı, sekiz pinlik bir konnektör var. Bu sekiz pinlik konnektör bu kartın yüz seksen watt alıp doğru düzgün çalışmasına sebep oluyor.
Evet. Evet.
Ee, kart beş yüz wattlık bir power supply ile kullanılması öneriliyor. Ama tabii bizim tavsiyemiz şu anki sistemimizin içerisindeki bileşenleri de göz önünde bulunduracak olur isek beş yüz watt değil, ortalama yedi yüz yedi yüz elli wattlık bir sistem ihtiyacınızı karşılayacaktır. Evet, teknoloji gelişiyor, nanometre düşüyor, voltaj düşüyor. Fakat biz işi riske atmayalım. Bunlar ileriki zamanlarda beş yüz watt'a düşürmeyi planlayabiliriz. Çünkü beş yüz wattlık bir power supply'daki amper değeri bellidir. İleriki teknolojide beş yüz wattlık, kokla kokla güzel koktu.
Sen abi anlatmaya devam et, endişeliyim kaldı valla.
beş yüz wattlık ileriki teknolojilerde katı kapasitör kullanılacak olan power supply'ların içerisinde bulundurulan amper değerleri de yüksek olacaktır. Ve bu sayede de evet beş yüz wattlık power supply kullanın diyebileceğiz.
Kullanamam.
Ama şu anda demiyoruz. Şimdi Metin'ciğim, bunda başka neler var? Bakalım.
Ee, abicim girişlere bakalım.
Bunda <clears throat> bu üç tane display port var.
üç tane e, display portumuz var.
Bir tane H D M I portumuz var.
Bir tane de D V I.
Bir tane de bu D V I D.
E, yirmi altı, yirmi dört müydü bu? yirmi dört artı bir diye geçiyor bir de.
yirmi dört artı bir sayalım mı?
bir, bir diye geçiyor.
Hadi sayalım.
Sayalım.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ya yirmi dört ya da evet.
sekiz kere iki.
üç değil mi abi?
sekiz, tamam ben üç bir şey ondan sonra ya niye bozuyorsun ki yani?
<laughs>
sekiz kere üç o zaman, hadi cevapla. Hadi. Hadi.
sekiz kere üç.
sekiz kere üç. Hadi çok basit.
Bilmiyorum, benim matematiğim çok kötüydü.
yirmi dört ulan, yirmi dört.
Evet. İşte matematiğim çok kötüydü benim.
<laughs> yirmi dört artı bir diye geçiyor bunlar. D V I D.
Evet, yirmi dört artı.
Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar.
Yani doğru biliyormuşum yani ezbere.
Ee, bu tarzda kartlarınız varsa artık eski mavi girişli monitörlerinizi çöpe atın. Yok dönüştürücü falan filan bir işe yaramaz. Çünkü çalıştırmayacaktır. Ee, onun ha, çalıştırdığını var mı? Var tabii ki de ama yani gerek yok. Çünkü zaten yüz elli iki yüz lira sırf onları dönüştürücü şeyi.
Abi vermişim buna şimdi bir üç bin beş yüz lira para vermişsin.
E tabii monitörde alınmaz mı? Alınır.
Alınır bence ya.
Ama onu da söyleyelim, hazır konusu açılmışken şuradaki H D M I'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu H D M I'ye bir konverter takıyorsunuz. Ee, adaptörlü bir şey oluyor bu taktığınız konverter.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da sizin adaptör üzerinden V G A, e, H D M I to V G A'ya çevirmiş oluyorsunuz. Evet.
Evet.
Şurada plastikimsi bir yapı var.
Pencere yapmışlar yani bildiğimiz.
Plexiglass. Plexiglass'tan yapılmış ama bunun kötü bir tarafı daha var. O da nedir?
Isınma mı yapabilir abi?
Isınma yapıyor. Tabii yok, ısınma yapmıyor ya. Ben ne ısınmasından bahsediyorum? Toz e, buradan sürekli geçtiği için bu blower bir fan biliyorsun.
Toz. Evet evet. Çekiyor, bırakıyor.
Şimdi heh, toz buradan geçtiği için bir bunu temizlemesi zor.
Çekiyor, bırakıyor.
Yani anlatabiliyor muyum?
Yani temizleyemezsin abi. Sökme, temeli sökmen lazım bunu.
Bunu sökmen lazım. Karta zarar veriyorsun. Hani işte tutayım fanları sabitleyeyim, sonra kompresör tutayım, fırçayla böyle temizleyeyim, böyle bir şey yok.
Olmuyor.
Ha, ama bunun bir güzel şeyi var. Bu blower tek şey olduğu için, fan olduğu için, yani eski referans tasarımı, yeni çıkan Founder ismiyle diyeyim, Founder Edition ismiyle bunu e, fanı bozmak biraz zor.
Evet evet. Founder Edition.
Çünkü biliyorsun bunun fanı normal fanlardan daha e, çapı dar olduğu için sağlamlığı da daha fazla oluyor ve aynı zamanda e, hani fırçayla falan böyle temizlerken de bu fanı bozamazsın.
Değil. Evet evet. Aslında bizim alışık olduğumuz bir fan tipi de değil. Normalde biz hani e, havayı direkt şeyin üzerine verir.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Bu aslında biraz da e, sıca- sıcak havayı çekiyor.
Ya hayır, başlangıçta bu geri yok.
Ve soğuk soğuğu çekip sıcak şey mi yapıyor? Yani soğuğu çekip de mi bırakıyor yoksa sıcak havayı çekip de mi bırakıyor?
Yok şeyi, havayı alıyor. Bunun işte bunu böyle taktığımızı varsayalım.
Hı hı. Tamam.
Altından havayı aldı.
Hı hı.
Buradaki soğuk hava diyelim. Buradan aldı.
Hı hı.
Şuradaki yarılar sayısını dışarı atıyor.
Oradan veriyor. Veriyor.
Bu yani.
Ben eskiden şöyle biliyordum bunu. Bunun bir, bir dönüş saat tarafına mı yoksa saatin tersi mi? Dönüş şey, şekli var.
Şöyle, evet dönüyor. Referans tasarımda vardı. Bunda var mı bilmiyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Mesela ben şöyle zannediyordum. Şuradan alıyor mesela bu tarafa dönüyorsa.
Hı?
Buradan soğuk havayı alıyor.
Yok.
Ya da sıcağı alıyor. Soğuk, yani o tarz zannediyordum. Değilmiş öyle.
Şimdi böyle de alıyor, böyle de alıyor.
Hı hı.
Çift taraflı alıyor zaten.
Tek taraftan alıp bırakıyor zannediyordum ben eskiden.
Yok, o değil.
Değilmiş.
Çift taraflı alıyor. Ee, bunun haricinde şimdi bunun ısı dereceleri falan bilmiyoruz kullanmadığımız için.
Kullanmadı. Takacağız, kullanacağız, bakacağız.
Ama oyunlarda göreceğiz. Hani masa üstündeki ısı dereceleri nedir? No, normalde nedir?
Arka tarafında da ayrıca abi bir şey koymuşlar.
Tabii bu plate biliyorsun arka tarafında bulunan şeyler var.
Hı hı.
Dirençler var ve aynen.
Hem korusun hem de soğukluk sağlasın diye yapılmış.
Yani elimizin şeyiyle birlikte direkt yani dokunsak bile bozulabilecek şeyler olduğu için bunu koyuyorlar.
Evet evet.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim, şurası metal falan değil. Bir dakika lan.
Plastik mi?
Şurası metal, özür dilerim.
Her yeri metal değil yani.
Metalmiş lan.
Nasıl bir materyal ya?
<laughs> Bunlar titanyuma benziyor ama biliyor musun?
Böyle metal mi olur? Titanyum.
Muhtemelen o şekilde bir şey. Evet. Plastik değil ya. Önce bir plastik hissiyatı yaşadık da sonra değilmiş. Bunu öğrendik. Neyse.
Sağlam kart yapmışlar.
Sağlam kart arkadaşlar yani.
<laughs>
Gerçekten sağlam kart. Çok bırzıkladık bu kartı. Oyun testlerimize geçebilir miyiz?
Her tarafı parmak izi oldu. Silelim dedik falan.
Aynen.
O P C şey olan, Flex olan yerler silmeyelim.
Şimdi ben, ben bunun bir kötülüğünü anlatıyordum. Neydi o? Şimdi ee, şöyle şuydu. Şimdi diyelim ki e, bunu bu arada yakın çekimde arkadaşlara göstermemiz lazım. Bunu da videonun sonunda saklayacağız dedik.
Tamam.
Unutmayalım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Normal sıradan işte çıkacak olan anons edilen kartlar var. İşte bu Asus R O G Strix G T X bin seksen.
Evet.
Ee, sonra Gigabyte G bir X.
Gigabyte'ın. Zotac şu an elimizde zaten.
Sonra ha, Zotac zaten elimizde. Zotac ama A M P Edition'ları var biliyorsun.
Evet.
Onlar da çıkacak.
Ee, M S I'ınkini gördük.
Ha, bunlar kend-, firmaların kendi tasarımları.
Yayınlandı. Evet.
Dolayısıyla fiyatları da yüksek olacak. Şimdi bu fiyatlar onlardan daha düşük bir fiyatta olduğu için.
Büyük ihtimal.
Şimdi onlarla bunların arasında bir temizlik farkı var dedim. Bu fark ne biliyor musun? Şimdi sen bunu söktüğün ve taktığın zaman çok uğraşırsın. Ama ha, her tarafı vida dolu ve kendisine özel tornavidaları var.
Uğraşırım, her tarafı vida dolu zaten.
Öyle her tornavida ile açılmıyor.
Aynen öyle. Her türlü açılmıyor. Burası küçük uç, bura büyük uç falan filan.
Altıgen tornavidalara sahipler. Kesinlikle. Ama bu kartı bozman biraz zor. Yani fiziksel hasar vermen zor.
Evet.
Arkasında plate'i var, önünde bu var. İşte zaten biliyorsun neresine ne sokacaksın? Yani neresine parmağın girecek?
Yani yapacak bir şey yok yani. Her tarafını adamlar kapatmışlar bildiğiniz.
Ha, yok. Ama temizlemesi de zor işte. O yüzden dedim. Ee, bunda o yüzden ileriki seviyelerde
Temiz bakacak adam lazım buna. Ellemeyecek, toz, e, kasa içerisinde toz barındırmayacak.
kesinlikle.
Bulunduğu çevrede toz çok olmayacak. Mesela inşaatın çevresinde bir yerde oturuyorsa çok toz çeker yani.
Kes, kesinlikle. Aynen öyle. Bunlar çok çabuk tozlanır ve çok çabuk ısınır.
Hı hı.
Ama öbürleri de e, geç tozlanır, geç ısınır ama temizlemesi de e, kolaydır.
Evet. Kolay olur. Bir e, kompresör vuruyorsun hemen şey oluyor.
Zar, zarar da şudur. Sen kompresörü vururken yanlışlıkla o fanlardan birisi normal hızın dışında dönsün.
Tutuyorum vallahi böyle.
O fan bozuluyor, bilyeleri bozuluyor.
Vallahi tutuyorum tamam.
İşte dolayısıyla biz içlerine bir şeyler sıkıştırıyoruz. Kağıt parçası olabilir, kürdan olabilir, plastik ufak zarar vermeyecek şeylerden olabilir. Yani arkadaşlar bunlar. Ee, blower, bu arada blower tasarımı söylen, söylemişken bir şey daha belirteyim.
Şuraya koyalım abi.
Arkadaşlar blower tasarım nedir biliyor musunuz? Fan yaprakları böyle geniş geniş olsa bile blower tasarımın anlamı şudur. Ee, blower tasarım silindir şeklinde dönen fana denir. Mesela tamam bu da silindir şeklinde ama bu fanı böyle çıkarıp göstersem size anlayacaksınız ne demek istediğimi. Fan yaprakları arasında e, ki boşluk çok azdır ve o silindir ne kadar hızlı döndükçe o kadar sağlam bir hava üfler.
Hı hı.
Buna da blower deniliyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar şimdi e, yakın çekime bir geçebiliriz.
Geçelim abi.
Peki.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kartımızı da yakından çekebildiğimiz kadarını çektik.
Çeki çok yakışıklı kart ya.
Çok çok yakışıklı. Gerçekten Founders Edition, yani eski adıyla referans tasarımı güzel yapmışlar bu sefer.
Çok güzel.
Tam oturtmuşlar. Evet, bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere demeden önce bir sonraki videomuz şu zaten, onu da belirteyim.
Hı hı.
E, bir sonraki videomuz G T X bin seksenin oyun testleri arkadaşlar.
Oyun performansını test edeceğiz, evet.
Bunu görmeniz için sağda, şuralarda bir yerlerde e, bunun
Şurada olması lazım. Burada ya şurada ya da burada bir yerde bir kart çıkacak arkadaşlar.
olabilir bir yerlerde.
Oradan da.
Kart çıkmaya da gerek yok. Bir yazı çıkacak. Basıp direkt o videoya geçebilirsiniz.
Hı hı.
Ne diyoruz? Altta çıkan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hallederiz Kardeş nokta com adlı site Ramazan ayından sonra ve bayramdan sonra yavaş yavaş haber girilip e, bir tedavüle e, geçecek artık.
Bayramdan sonra hizmet.
Yani otomatik olarak sistem toplamak isteyenler oradan kendileri seçip beğenip toplayabilecekler. Sürekli bana soru yağmurunda bulunan arkadaşların da sorularını ileriki videolarda cevaplamış olacağım arkadaşlar.
Evet.
Evet, e, o zaman kapatalım. Değil mi?
Bitirelim.
Bitirelim. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Şimdiden kutlarım. Sizin, ailenizin, sevdiklerinizin, hepinizin bayramlarını kutlar. Küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öper.
Büyüklerimizin ellerinden.
Bu videoyu da burada sonlandırırız. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.